Uzman Data'dan merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz. Bu videoda günlük kapanış değerlerine göre Nasdaq yüz endeksinde ve Dow Jones endeksinde en çok kazandıran ve en çok kaybettiren hisse senetlerini inceleyeceğiz. Öncelikle Nasdaq yüz endeksinden başlayalım. Nasdaq yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta altmış sekiz ile düşüşte kapatmış. Tabii biz bu değerleri ne zamana göre alıyoruz? on yedi Şubat iki bin yirmi üç Cuma günkü kapanış değerlerine göre bakıyoruz. Şu anda pazar günü. Dikkatinizi çekeyim tarihe. Endeks bu şekilde. Yılbaşından beri ne oldu borsalara, Amerikan borsalarına diye şöyle bir bakacak olursak Nasdaq endeksi yılbaşından beri yaklaşık yüzde on üç nokta yetmiş yedi artmış. Yani yükseliş trendi Amerikan borsalarında yavaştan başladı diyebiliriz. Peki en çok Nasdaq yüzdeki kazandıran hisse senedi neymiş bakalım. Tesla en çok kazandıran, yani Cuma günkü değerlerine göre on yedi Şubat iki bin yirmi üç Cuma kapanış değerine göre en çok artmış hisse senedi Tesla. Tesla yılbaşından beri ne zamandan beri ne kadar kazandırmış diye bakacak olursak yaklaşık yüzde doksan iki nokta yetmiş, yani çok kısa bir sürede, yani daha iki ay bile olmadı yılbaşından beri bakacak olursak iki ayda neredeyse ikiye katlamış diyebiliriz Tesla için. Peki en çok kaybettiren hisse senedine bakalım. Airbnb. Airbnb'de günü eksi yüzde beş nokta altmış bir ile tamamlamış. Bu arada Tesla'yı biliyorsunuz, araba markası, Elon Musk'ın şirketi. Airbnb'de online ev kiralama hizmeti. Bu da yüzde beş nokta altmış bir ile en çok kaybettiren Nasdaq hissesi olmuş Cuma günkü değerine göre. Yılbaşından bu zamana bakacak olursak o da yüzde elli beş artmış. Yani dikkatinizi çekerim, artık Amerikan borsaları yılbaşından beri ciddi bir yükseliş trendinde diyebiliriz. Dow Jones'a bakalım. Bu arada Nasdaq bildiğiniz gibi teknoloji şirketleri ağırlıklı hisse senetleri. Bu endekste yer alan hisse senetleri genellikle internet şirketleri. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones da Amerika'daki en güçlü otuz şirketten oluşuyor diyebiliriz. Amerikan şirketlerinden. Endüstri endeksi. E, Dow Jones da artı kapadı. Yani çok fazla tabii Nasdaq'a göre vol-, volatilitesi daha düşük. Oynaklığı daha düşük. Yüzde artı sıfır nokta otuz dokuzla kapatmış. Peki yılbaşından beri ne olmuş? Yüzde ikilerde. Yani tabii Nasdaq gibi daha agresif artmamış. Zaten Dow Jones'taki hisse senetleri, Dow Jones endeksi daha böyle stabil, çok fazla düşmeyen hisse senetlerinden oluştuğu için zaten diğer şirketlere göre çok değer kaybetmemişti. Ama Nasdaq endeksindeki hisse senetleri çok fazla değer kaybetmişti. Yani yüzde seksen düşen, yani Facebook bile yani çok fazla düştü. Yarı yarıya düşen çok büyük şirketler oldu. O yüzden tabii ki onların tepki yükselişleri daha fazla olacak. Şimdi uzatmadan Dow Jones endeksinde en çok kazandıran şirkete geçelim. Merck Co da Dow Jones endeksinde yer alan bir ilaç şirketi. Bu da Artı iki nokta seksen üç ile kapatmış. Yılbaşından beri baktığımızda eksideymiş. İlaç şirketleri tabii birazcık şu anda şeyde sıkıntıda olabilir. Bu şekilde en çok kazandıran Dow Jones Endeksindeki şirket. En çok kaybettiren ise Chevron. Bu da Dow Jones Endeksinde yer alan enerji şirketi. Eksi iki nokta yirmi üç ile kapatmış. Yani dikkatinizi çektiyse değişimler çok fazla değil yani. Yılbaşından beri bak bakarsak eğer o da eksi altı nokta kırk. Bu da düşüşte. Yani Dow Jones Endeksinde birazcık bir yavaşlama var diyebiliriz. Çünkü şöyle yılbaşından beri baktığımızda şirketlere yani genellikle eksi de ama endeks artıda diyebiliriz. Tabii daha ağır hareket ediyor ama daha stabil. Bu şekilde arkadaşlar, bu videoda özellikle son durumlara göre ve yılbaşındaki değişimlerine göre Nasdaq ve Dow Jones endekslerini değerlendirdik. Sizin bu endekslerde yatırım yaptığınız ya da Forex hesaplarında bu endekslerde açtığınız pozisyonlar var mı? Varsa aşağıda yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça